Kıymetli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Ben Erdal Kesekler, vatandaşlık öğretmeniyim. Bu yıl Benim Hocam YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağım. Peki vatandaşlık deyince ne anlamam gerekiyor? Hemen kısaca bakalım tahtaya. Arkadaşlar vatandaşlık kısmı deyince temel hukuk bilgisi, anayasa tarihi, seksen iki Anayasası'nın genel hükümleri yani giriş bölümü, yine seksen iki Anayasası'nda temel hak ve özgürlükler, yasama, yürütme, yargı ve ayrıca idare hukukundan oluşan bir bölüm. Bu bölüm dokuz sorudan oluşuyor arkadaşlar. Peki o sorular kısaca nereden geliyor dersek bir, iki veya en fazla üç tane soru temel hukuk bilgisinden geliyor. Ama ön lisans, orta öğretim sınavlarında bazen çoğunlukla temel hukuk bilgisinden de soru geldiği görülüyor. Ama bu kesin bir durum değil arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Anayasa tarihinden genelde bir soru geliyor. Her sene sorulmuyor, onu söyleyeyim. Ama önemli. Yine seksen iki Anayasası genel hükümler arkadaşlar soru gelebilen bölümlerden biridir. Ama dediğim gibi her sene yüzde yüz geliyor diyemem. Ama temel hak ve hürriyetler arkadaşlar mutlaka her sene bir soru geliyor. Yani gelmediği çok nadir senelerdir. Yasama, yürütme ve yargı bizim için önemli bölümlerdir ve her zaman soru ihtimali, soru gelme ihtimali yüksek olan bölümlerdir. Ve idare hukukuna bakacağız. İdare hukuku da temel hukuk bilgisi kadar önemlidir. Yani buradan iki ya da üç soru geliyorsa idare hukukundan da kesinlikle bir, iki, üç soru geliyor. O kadar önemlidir bizim için. Toplamda dokuz sorudan oluşuyor arkadaşlar. Peki biz bu dokuz soruyu yapabilir miyiz? Çok rahat yapabilirsiniz. Düzenli çalışmayla, videoları arkadaşlar düzenli şekilde izlemeyle ve sorularımızı çözersek, konularımızı arkadaşlar düzenli çalışırsak burada dokuzta dokuz yapmamız çok zor değil. Buna inanın, kendinize inanın. Bana da inanmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu konuda bana da güvenmenizi istiyorum sonuna kadar. Peki bu dokuz soru dışında başka ne var? altı soruluk bir güncel bilgiler kısmı var. O güncel bilgilerde de hem güncel olaylar hem genel kültür dediğimiz arkadaşlar konular söz konusu. altı soru geliyor ve çoğunlukla da arkadaşlar bu altı sorunun dördünü veya beşini yapabiliyoruz. Bu konuda yıl içerisinde, yıl içerisinde yapacağım Erdal Kesekler Instagram resmi hesabından yapacağım paylaşımlarla sizin yanınızda olacağım arkadaşlar. Bu konuda da size desteklerimi arkadaşlar sonuna kadar vereceğim. Peki işte yeni bir yıla başlıyoruz arkadaşlar. Bu yıl bizim için inşallah çok güzel bir yıl olur. İnşallah arkadaşlar yeni kapılar açılır, güzel sonuçlar elde ederiz. Ve bu konuda da arkadaşlar size Benim Hocam ekibi olarak desteklerimizi sonuna kadar sunacağız. Bu konuda emin olabilirsiniz. Değerli arkadaşlar bize güvenin, biz de size çok güveniyoruz. Umarım çok güzel sonuçlar elde ederiz. Kendinize iyi bakın. Derslerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.